Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'dan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Kendi yetiştirdiğim ve iki gün boyunca biriktirdiğim salatalıkları topladım. İki günden beri dün topladım, bugün topladım ve salatalık turşusu kurmak istiyorum. Yepyeni bir yöntemle değişik bir salatalık turşusu yapmak istiyorum ve beş kiloluk bidonum hazır şu anda. Gördüğünüz gibi. Ha ben bu arada şey yapmak istiyorum. E, altı bardak suya üç yemek kaşığı kaya tuzumu koydum. Yavaş yavaş bunu eritelim biz. Evet. Böyle gördüğünüz gibi hazırlıyorum. Kendi yetiştirdiğim salatalıklarım. İki günden beri kimseye salatalıklarımı vermedim, sakladım. Ben turşu yapıp üç dört yemek kaşığı tuz kullandım. Bir de altı su bardağı e, su kullandım ama içme suyu kullanın lütfen arkadaşlar. Çünkü e, klorlu su kullandığınız zaman bütün salatalıkları eritir. Bir de bak bir yeni yöntem keşfettim ben sevgili arkadaşlar. Nohut var, nohut. Nohut atın turşularınıza. Çabuk yapma işlemi oluyor. Ve sarımsaklarımı atıyorum. Nohut mutlaka kullanın ve çabuk olmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu arada limon tuzun bir tatlı kaşığı limon tuzu atıyorum içine. Evet bak daha çiçeklerim dalında, dalında ya çiçeklerim. Çiçeklerim dalında arkadaşlar. O kadar güzel bir salata yapıyorum ki. Pardon, turşu yapıyorum, salata turşusu yapıyorum. Kule bir de altı yedi tane tavuklar bahçeye girmişler. Bahçede benim beş altı tane salatalığımı gagalamışlar. <laughs> Onlar da işlem olmadı. Evet, fazla gelecek turşuma. beş kiloluk bir bidona hazırlıyorum turşumu. Küçükleri kullanalım. Turşu yapmak hoşuma gidiyor. Ben bu sene turşu yapıyorum. Çok değişik turşular yaptım. Bamya turşusu yaptım. Semizotu, e, sarımsak turşusu yaptım. E, domates turşusu yaptım. Biber turşusu kurdum. Siz de gerçi takip ediyorsunuz beni de. Mutlaka da kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bu arada sirkem var. iki su bardağı sirke kullanıyorum beş kiloluk. Evet, şu an gördüğünüz gibi sarımsaklarım var. Bütün sarımsaklarımı içine dolduruyorum. Bir de on on beş tane de nohut kullandım. Nohut, tekrar nohutu kullandıktan sonra Böyle gördüğünüz gibi. Aa, Fulya becermişsin, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Evet, Fulya bütün kaya tuzlarını erittirmiş. Evet, üç dört kiloya yakın bir salata, salatalık kullandım. Ee, bir tatlı kaşığı limon tuzu, on on beş tane nohut kullandım. Ee, yirmi diş de sarımsak kullandım. Hatta iki baş sarımsak soydum, onları kullandım. Ve altı su bardağına da, e, üç dört yemek kaşığı da kaya tuzu kullanıyorum. Evet sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi salatalığım kaldı. Onlar da bana yemeklik kalsın. Değil mi Fulya?
Evet.
Biz çünkü salatalık, domates, biber, bir de peynir kesiyoruz. Of, mis gibi oluyor. Evet, kendi yetiştirdiğim salatalıkları güzel böyle yaptıktan sonra güzel ağzını kapatıyorum. Ee, alın size güzel bir kışlık turşu. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da bugün salatalık turşusu yaptım ve mutlaka siz de deneyin ama mutlaka ve mutlaka salatalık turşusu veya bir tür turşu yaparken çabuk olgunlaşması için de on on beş tane nohut atmayı deneyin. Ben bu sene bu yöntemi yeni keşfettim ve böyle yapıyorum. Daha da güzel oluyor. Hoşçakalın. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da yeni tatta görüşmek üzere. Hoşçakalın.